Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza, güzel pizzanın kırk sekizinci günü on ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ee, uzun süredir oynamıyordum. Elim gitti. Üzülerek biliyoruz ki bugün pizza dünyasından hiçbir haberimiz yok. Tamam, geçelim. Ha. Express Cargo buyur. Tabii ki de alayım. Ha, sipariş ettiğim şurada gördüğünüz gibi şeker makinemiz geldi. İki pizza, ikisi de sucuklu ve soğanlı. Her biri dört dilim. Bir dakika. O başarım kazanmışız. Kabul et. Görev kabul et. Hmm, kardeşlerim ve ben kanalizasyonda yaşıyoruz. Ve bizce burası idare eder. Biz İtalyan mutfağı mı yapıyoruz? Allah Allah. Adımıza Pizza Köşkü. Başlığımız piş, Pizza Köşkü yeniden doğdu. Çok güzel başlık. Ne istedin? Ee, iki pizza. İkisi de sucuklu soğanlı. Sucuklu soğanlı dört pizza. Her zamanki gibi cimriyim. Ee, böyle olmayı seviyorum. Arkadan Süleyman bağırıyor. Ee, cimriyim ve bence cimri olmak güzel bir şey ya. Fazladan para harcamıyorum. Tabii kesinlikle harcamam veya yapmam gereken şeyler de yapıyorum. Ama adamlar fark etmez dediği şeylerde tabii ki de onların fark etmez diyebileceği sınırı görene kadar cimriliğimi tutturuyorum. Çok e, büyük bir cümle kurdum. E, beynim allak bullak oldu. Bu arada bunu almışken şöyle fırına at. Çok allak bullak oldu. Beynim gibi bu pizza da çok allak bullak oldu. Gel bakayım. Şunu da yağlayalım. Gel bakalım. Dört birim. Gel bakalım. Gel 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 benim güzel pizzacığım. Uzun süredir iyi pizza güzel pizza oynamıyorduk. Dediniz ki oyunu mu sildiniz? Hayır, asla. Söylemiş. Tat Belediyesi nüfus ben başkan. Bir şey dediler orada, okuyamadım. Köpeğimin beni dinlemesini sağlamam lazım. Pastırmalı pizza. Ha, pastırmalı pizza istiyorsunuz. Pis köylü hanımefendi. Hanımefendi. <laughs> Adama hanımefendi diyorum. E, pastırma. Geçelim şöyle. Pastırmalı pizza. Otomatik şey almak istiyorum çok fazla. Otomatik şey vites. Otomatik vitesli araba <laughs> almak istiyorum, şaka ya. Otomatik şöyle koyucu pat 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 diye tıkladım mı koyuyor ya, çok hoşuma gidiyor onlar. Keşke. Keşke mi yapabilsem. E, bölme diye bir şey demedi. Böl diye bir şey de demedi. Demek ki bölüyoruz. Al amcacığım.
Amcacım diye mi kızdı bana? Kepek ve sosu için buradayım bebek. Beni bir bebek olarak görmeniz amanın kepek yaptım. Her neyse boşver. Herkes bundan sonra herkes kepek değilse yiyecek değil ya. Hadi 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 hadi. Çok sabırsız bir insanım. Vit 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 vit. Ee, belki iki gün oynarız bugün. Ee, kepek ve sosu için buradayım bebek dedi. Kesme falan bir şey de demedi. Hobaley. Güzel güzel güzel. Teşekkürler. Dışarıda yağmur yağıyor. Dolma biberli pizza alabilir miyim? Sonsuz olsun. Dolma biberli pizza sonsuz. Evet devam ediyoruz. Dolma biberli pizza alabilir miyim? Sonsuz olsun. Sossuz. Ha. Sossuz dolma biberli pizza. Sos olmayınca pizzadan ne anlıyorsunuz? Tabii herkesin zevki ve işte zevkleri, renkleri, kişilikleri hiç kimsenin tartışılmaz bence. Ve önemli bir şeydi bunlar. Yani insanın kendi olduğunu kanıtlayan şeyler. Dışarıdan sesler geliyor. Çocuklar bağırıyor. Hadi başlayalım. Hadi. Şunu da şöyle kesem. Ah. Bu pizzanın bana karşı hiç şans, şans olduğunu söyleyen sensin. Pizza hakkında kötü bir şey duy- Evet, pizza hakkında kötü bir espri duymak ister misin? Pizzam sosun istemiyorum. Boş ver. Peynirli lütfen. Peynirli pizza. Ee, espri yapın mı dedi. Yap dedim. Ee, sonra boş ver pizzamın soğumasını sevmiyorum dedi. Sonra bıraktı. Yok sana şey falan dedi <laughs> herhalde bana. Hikayemiz gelmemiş mi? Gelmemiş. Çıkalım. Hadi. Pıs pıs. Şuradan bir de şuradan. Artık bunların düzgün kesilmesi için ben oyunun giriş kısmına bunları yerlerini... Peh. Peh ne ya? Peynirli istemedim o. Vegan pizza lütfen. Bir de kalbi kadar kara olsun. Ah. Ee, şimdi tarifler. Sizi şuraya alayım. Ee, vegan pizza. Vegan. Hmm. Mantar, zeytin. Sos. Niye bu kadar çok istiyorsun benden? İkişer ikişer koyacağım ben artık. Yine bebekçiye bağladım. Aa, iki çay iki çay. Soğan da koyayım sana. Şöyle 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 şöyle. Yani ondan sonra dolma biber vardı.
Süleyman şöyle spor yapıyor. Bir oradan bir buraya koşturarak spor yapıyor kendisi. Bir de şöyle ananas. Aa, yapıştır ananasları. Hiç umurumda değilsiniz. Ya üf, geç kaldı pizza. Aslında geç kalmamış. Daha altmış altı memnuniyette. Evet. Otobüs Simulator e, videosunu çok sevmişsiniz. E, ben de o sırada size böyle listeler hazırlıyordum. E, ve baktım ki uzun zamandır şey çekmiyormuşum. İyi pizza, güzel pizza. Ve karar verdim ki iyi pizza, güzel pizza çekeyim. Eşit dağıtmıyorum ben. Karşı. Ben eşit dağıtmayı sevmiyorum. üç pizza. Biri meyveli, biri sebzeli. Ne? Ne? Tabii. <laughs> üç pizza. Çekil bakayım oradan. üç pizza. Birim en sondaki. İlk siparişim sos, peynir, zeytinler. Sos, peynir, diğerinde de sos. Çok güzel dağıtıyorum ha. Mükemmel bir aşçıyım ben. Ya bir git şunu al. Heh, gel şuraya. Evet. Dağıt. Dağıt. Yani amcacığım ne yapayım yani? Sos, peynir, zeytinler. Hiç benden güzel bir pizza bekleme amcacığım ya. Çünkü oyunu da unuttum. Sen diyorsun ki bana üç tane pizza, bir tane pizza memnuniyet şeyinde getir bana diyorsun amcacığım, tamam mı? Ben nasıl yapayım bunu yani? Evet, zeyt, sos, peynir, zeytin, dolma biberler ve ananaslar. Ne biçim pizza istekleri? Bak günüm de bitti amcacığım ya. Bitirdin günümü. Ee, ve ikinci sos, soğanlar ve fesleğenler. Bunlar fesleğenler. Şimdi sos koysak bir dert, koymasak bir dert. Hmm. Da peynir, sucuklar, sosisler ve pastırmalar, bu kadar. <sighs> Amcacığım hiç güzel olmadı. Paramı da vermeyeceksin sen. Bildiğim için böyle yapıyorum yani. Hiç paramı da ödeyecek bir amcaya da benzemiyorsun. Zaten çok kötü yaptım. Ee, parayı da hak etmiyorum zaten. Bir tek bu pizzam güzel oldu. Şöyle göstereyim. Bu pizzam çok güzel oldu. Hiç kimse bu pizzama bir şey diyemez. Al amcacığım ya. Hiç de güzel yapamadım sana be. Amcacığım üzgünüm. Memnuniyetini düşürdüm. Şeyini düşündüm. Kiram bugün bu ay çok yatacak.
E, bildiğiniz üzere kiramı müşteri memnuniyetinden yapıyorlar. E, bu hamle en az dört beş müşterinin memnuniyetinle beraber beni götürecek. Dediğim gibi. Reklam. Evet. Reklamı anında geçtim. Kazanç. otuz liracık kazanmışım. Tamam diyoruz. Tamirat mı? Frenim gitmiş. Ee, hamsi ve jambon almadım. Şu mutlu ahaliyi almak istiyorum. Ama aynı zamanda sos asistanı istiyorum ben. Sos asistanı konuşamayayım. Sos, sos asistanı için para biriktirdiğim için e, almayacağım mutlu ahali diye bir e, şey yükseltme. Şair gibi konuştum. Evet arkadaşlar, size burada veda edelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bundan sonra bütün videolarımız on on beş dakikalık olacak. Haberiniz olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.